Merhabalar, ben İsmail Avşar. iki bin yediden beri özel gereksinimli çocuklarla çalışıyorum. iki bin dokuzdan beri de Anka'nın kurucularındanım.
Halil Erkuzu.
Yusuf Kapoğlu.
Anka hayali daha öncesine dayanıyor. iki bin dokuzda başlamadı. Biz üniversitede beraber okurken bir arada kalma hayali kuran üç arkadaşız esasen. Üniversiteyi bitirdikten sonra özel gereksinimli çocuklarla çalışmaya başladık ve iki bin dokuz yılında da İstanbul'daki ilk otizm spor merkezi olan Anka'yı kurduk.
Burada ana unsur birlikte kalmaktı. Yaptığımız işte kendi fıtratımıza uygun olunca bu bugüne kadar geldi. Tabii biz bir arada kalma dürtüsüyle bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Yani memur olmak gibi falan bir hedefimiz yoktu. O dönem sağ olsun Ahmet abi çok ilgilenirdi bize. Engel gruplarının tamamını hemen hemen göndermiştir. Bu alanda kendimizi yetiştirmemiz için bize ön ayak oldu. Bir yerlere gönderdi. İşte bu alanı öğrenelim diye. Özel gereksinimli çocuklara hareket eğitimi yapabilmekle ilgili. O dönem başladık. Ben özel bir okulda başladım. Hareket eğitimiyle başladım. Fakat işte biraz yapımız da gereği tam sadece onu yapmak tatmin etmiyordu. Çocuğun hayatına tamamen dokunmak, daha hayatın içine katabilmek gibi idealist bir havayla daha da biraz daha biraz daha yaşam liderliğine evirdik. O dönem işte yine yapımıza uygun, fıtratımıza uygun olduğunu fark ettim ben. Yani o çocuklarla birlikte olmak, onların hayatına bir şey katmak maddesel açıdan çok tatmin değil de hani manevi anlamda bizi tatmin eden bir unsurdu. Ben biraz keyif aldığım şeylerde de çok konuşurum. Çalışırken gelip Yusuf'a, İsmail'e akşamları çok uzun uzun çocuklara anlatırdım. Onlar da keyifle dinlerdi, yani yeter ne anlatıyorsun demezlerdi. Sonra bir süre sonra hani Yusuf'a da ya abi bu iş senin açından da güzel olur, yapılabilir bir iş, bir baksan gibi gittim. Sonra İsmail'e. Onlar da alana, yani çocuklara bir şeyler katabildiklerini gördükçe çok keyif almaya başladılar. Hikaye burada başladı. Ondan sonra ana unsur, ana tatmin genelde çocukların hayatına bir şey katmak oldu ve birlikte kalmaktı. Yani ana unsurumuz buydu.
En başta çok tereddütlerimiz oldu ama kardeşimin de özetlemesiyle çocuklara faydalı olduğumuzu gördükçe, hissettikçe, fark ettikçe keyifle bu çocuklara hizmet uzun yıllar, uzun süre alanda kalmamızı sağladı.
Sosyal hayatta vakit geçirirken, birbiriyle vakit geçirirken çok keyif alan arkadaşlarınızla beraber çalışmaya başladığınızda bu çok daha keyifli bir sayfa açıyor sizin hayatınızda. Dolayısıyla bu keyiften, bu birliktelikten elde ettiğimiz sinerjiden hareketle biz özel gereksinim çocuklarla buluştuktan sonra kendimizi bulduk diyebiliriz. İdealler koyduğumuz, hedefler koyduğumuz, geliştirmek istediğimiz, var olan sorunlara çözüm olmak istediğimiz bir alandaydık. Her gün kendimizi geliştiriyorduk. Her gün ekibimizi genişletiyorduk. Yaptığımız işi her gün daha iyi yapmaya çalışıyorduk. Ve iki bin dokuzdan bugüne kadar da hep bu enerjiyle geldik. Biz iki bin dokuzda İstanbul'da ilk otizm spor merkezi olarak kurulduk. Tamamen hareket temelli bir kurumduk o zaman. Hareket eğitimi, beden eğitimi, spor ve oyun kapsamındaydık. Ancak o zaman eğitimci olarak alana girdiğimizde çocukların çok önemli sorunlarının dışlandığını biz fark ettik. Yani örneğin çocuk tuvaletini altına yapıyor ama renkler çalışılabiliyor o çocukla. X, Y, Z kurumlarında. Veya çok ciddi agresyonu var, evde ailesine şiddet uyguluyor ama diğer taraftan eğitim aldığı kurumda akademik bir hedef konulabiliyor. Biz eğitimci olarak baktığımız zaman kişinin yaşam standartlarını, yaşam kalitesini artırması lazım öncelikle eğitimin. Dolayısıyla hızlı bir şekilde eğitim kapsamımızı genişlettik. iki bin dokuzda ilk spor eğitim merkeziydik. iki bin onun sonunda Türkiye'deki özel eğitim, hareket eğitimi ve yaşamliderliği eğitimini tek çatı altında veren ilk kurumduk. Böylece içimize alanın bütün uzmanlarını da katmış olduk. Psikolog, özel eğitimci, okul öncesi öğretmenleri, onların da katkılarıyla kendi eğitimcilerimizi yetiştirirken artık çok daha donanımlıydık ve yaklaşık on yıl boyunca tek bir kampüste İstanbul Büyükçekmece'de eğitim faaliyetlerimizi sürdürdük. Sonrasında Anka'da aynı biz büyürken kendimiz gibi ideali olan insanları bulduğumuz için o insanlarla da sadece çalışma hayatımızda bir arada değil, sosyal hayatımızda da bir aradaydık ve bundan keyif alıyorduk. O yüzden çoğu çalışma arkadaşımız daha üniversite yıllarında Anka'yla tanıştılar, stajlarını Anka'da yaptılar. Daha sonra Anka'da profesyonel çalışma hayatlarına başladılar. Kendilerini geliştirip gayret gösterip eğitim danışmanı, eğitim koordinatörü olan ve bugün kurucu eğitim koordinatörü olarak artık Anka'nın bir şubesini yöneten ya da Anka'nın mihenk taşı haline gelmiş pek çok değerli eğitimci arkadaşımız var. İşte on yıllık yaklaşık bir kuluçka döneminden sonra değişen sosyolojik ve ekonomik koşullar nedeniyle beraber şubeleşmeye gittik. Tek bir kampüste çok fazla sayıda öğrenciyle çalışmak değil, çok fazla kampüste daha butik, daha nitelikli eğitimi kovalamaya başladık. Bu bağlamda bugün İstanbul'da, Avrupa yakasında tamamı olmak üzere yedi kampüste eğitim faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Bu tabii ki bir tarafından kolay olmadı ancak özellikle nitelikli eğitimci potansiyeli anlamında hiç sorun yaşamadığımız için bizi çok da zorlamadı.
iki bin dokuzda kuruluş, bu resmi anlamda olmuş bir şey. Birçok insan bilir ki bir organizasyon belli bir süre sonra belli anlaşmazlıklarla genelde sorunlarla ayrılır vesaire. Ama bizim ana motivasyonumuz hiçbir zaman kendi aramızda da, yani merkezde kendi aramızda da iş olmadığı için, yani işin maddi kısmı olmadığı için daha çok aldığımız tatmin ve bir arada kalmak bizim için daha önemli olduğu için bunu sanırım ekibe de çok daha kolay geçirdik. Yani, yani hepimizin kendi yaptığı, arkadaşımızın yaptığı işe olan güveni, onun çocuğa kattığı, ya bundan hep tatmin olduk, mutlu olduk. Bu da ekibe de yansıdı sanırım. Bir de nasip ekipteki arkadaşların da özellikle aramızda kalan arkadaşlar için birçoğu bu yapıya uygundu. Yani sonuçta biz alana yüzlerce eğitimci yetiştirdik. Hepsi aramızda kalmadı. Ama bu duyguya sahip olan ana unsuru birlikte kalmak ve çocuk merkezli kalabilen hocalarla da sizin söylediğiniz şeyi yaşadık. Yani biz de onların gözünde görüyoruz bunu. Buraya gelirken birçoğu yenileri katmıyorum, eskiler için. İşe gidiyor gibi değiller yani, bir arada bir faaliyeti keyifle yapmaya gider gibiler. O yüzden biz de bundan çok mutluyuz yani.
Şöyle ki biz tabii ki Yola çıkarken Halil Hoca ve Yusuf Hocam'la belli ideallerimiz vardı. Hem kişisel hayatlarımıza yönelik hem de çalışma hayatımıza yönelik. Aslında kendimiz gibi insanları bulduk. Benzer ideallere sahip insanları bulduk. Eğitim niteliğinde iddialı olacak, kendini geliştirecek, ticari kaygılarını bir kenara atıp çocuk merkezinden hiçbir sorunu dışlamadan tam bir takım üyesi olacak. Dolayısıyla pek çok çalışma arkadaşımızla daha üniversitedeyken bir araya geldik ve onların üniversiteyi bitirişine aslında şahit olduk. Bu süreçte Anka'da gönüllü çalıştılar pek çoğu. Üniversiteyi bitirdikleri zaman da profesyonel iş hayatına burada başladılar. Burada devam ettiler. Her birimiz gençliğimizin başında Anka'da bir araya geldik. E sonrasında birbirimizin düğününe eşlik ettik, çocuklarımızın doğumuna eşlik ettik. Kısacası bir aradayken saçlarımız beraberken ağardı. Bugün hem çocuklarımızı beraber yetiştiriyoruz, büyümelerine eşlik ediyoruz. Aynı zamanda da keyifle öğrencilerimizin gelişimi için çalışmaya devam ediyoruz.
Şunu söylemesek belki biraz eksik kalır. Çocukları tabii tanıdıkça özel çocuk diyoruz. Bu çocukların da dışarıdan bakıldığında fark edilemeyen, kendi iç dünyalarına anca varabildiğimizdeki o saf halleri, masum halleri bizi de bu alanda bu işi yaparken çok daha fazlaca motive etti.
Çok fazla şey yaşadık. Ailelerle de çocuklarla da çok fazla şey yaşadık ve çok şey aldık onlardan. Bana ilk bu işi nasıl öğrendiğimi sorduklarında ben öğrencimi göstermiştim. Öğretmenim bu diye. Gerçekten onu dinlemek öğretiyordu bir şeyleri. Yani doğru dinlemek öğretiyordu. Ama bu kişisel. Daha çok şunu ifade etmek isterim. Anka'nın bu alanın tamamına kattığı çok değerli, çok önemli bir şey var. Bu biraz gözden kaçar. Biz bu mesleğe ilk başladığımızda işte ben öğrenciyle kırk dakika çalışıyordum. Öğrencinin bir sürü farklı problemi vardı. Gerçekten çocuk çıktığında içsel olarak tatmin olamıyordum. Bir sürü eksikle gidiyordu. Çoğu kez ders çıkışlarında, aralarda çocukla dışarı çıkardım, parkta oynardım falan. O dönem şu çocuklar bizle birlikteydi. İnsanlar çocuklarını çok fazla sosyal alana sokamadıkları, farkındalığın bu kadar yüksek olmadığı, genel olarak da ergenliğe yaklaşmış çocukların, yani varsa o davranış problemleri artık biraz oturmuş çocuğun üzerine. Bu çocuklarla çalıştık. O dönem ailelerle iç içe olduğumuz için şunu gördük. Gerçekten müthiş bir çaresizlik var. Yani karşılıklı o yaşadığımız o çocukların bize alanı öğretirken bizim onlara nefes aldıracak alanı açmamız, ailelere nefes alacak alanı açmamız bugün çok farkındalığı olan bir durum değil. Neden? Çünkü artık bir şeyler ispat edildi. Alanda biz ciddi zorluklarda yaşadık. Yani çabuk kabul edilmedik. Hareket eğitimi bu alana çabucak aa ne kadar güzel deyip kabul edilip alınmış bir alan değil. Biz çok bu konuda zorluklar yaşadık. Ama faydasını diğer paydaşlarımızla gördükçe bizi tavsiye eder oldu. Ama burada ana unsur bizim tavsiye edilmemiz değil. Bizim Bu alana gerçekten çok ciddi bir farkındalık oluşturmuş olmamız. Şimdi küçük yaşta bir çocuk geliyor. Siz son iki senenizden bahsettiniz. E, rahatlıkla çocuğu bırakıyor ve çok erken yaşta sorunlar halledilerek gidiyor. Biz ilk alana girdiğimizde mesele böyle değil. Kronikleşmişti. Çocuklar büyümüştü. Hani biz askere on iki on üç yaşında alıp askere yolladığımız çocuk var ya. Yani o dönemden bu döneme o geçiş, o çocukların ve alanın, özellikle alanın bu işin olabilirliğine, bu çocukların hayata katılabilirliğine inancı gerçekten, bunu çok samimiyetle söylüyorum. Anka'nın bu alana en çok kattığı değer budur. Çünkü gittiğimiz yerlerde genelde işte şunları şunları yapalım. Hocamın okuduğu bir kitaptan o daha güzel anlatır. Hep bir ön yargıyla işte üç tekerlekli bisiklete binebilir yardımla, fiziksel yardımla diye bir paragraf var kitapta. Onu bize okuduğunda biz iki tekerli bisiklete bindiriyorduk çocuğu. Hatta ben elektrikli bisiklete bindiriyordum çocuğu yani tek başına. Birlikte geziyorduk. Yani bu ön yargıları yıkmak, gerçekten bu çocukların bir şeyler başarabildiğini göstermek. Bu bizim alana kattığımız en önemli değerlerden biri. Tabii bunları alana katarken sorduğunuz soruyla biz de çok vizyonumuzu genişlettik. Her birinden farklı bir şey, her bir aileden farklı bir şey öğrendik. Günlere kadar geldik.
Halil Hoca o kadar uzun konuştu ki soruyu unuttum diyormuşum. <laughs> Şaka tabii ki. Evet, katılıyorum ona. Aynı değiliz elbette. Çünkü aynı olmak demek eşittir aslında gelişmemek demek. Ama olayın iki boyutu var. Değerlerimiz aynı. Biz o gün de bir arada kalmak istiyorduk. Bugün de bir arada kalmak istiyoruz. Biz o gün de verdiğimiz eğitim en iyisi olsun istiyorduk. Bugün de aynısını istiyoruz. Biz o gün de bir çocuk geldiği zaman bize onun hayatındaki hiçbir sorununu dışlamayalım. Verdiğimiz eğitimle beraber o çocuğun ve ailenin yaşam kalitesi artsın. Temel problemleri çözülsün istiyorduk. Bugün de aynısını istiyoruz. Her gün daha fazlasını istiyoruz aslında. Bu konuda biraz herhalde doymaz bir gözümüz var. En iyisini ama yarın daha da iyisini istiyoruz. Bununla beraber bir taraftan da her gün bir şeyler öğreniyoruz. İlk başladığımız zaman hareket eğitimi bu alanda camiada yaygın olmadığı, hatta gereksiz görüldüğü için ne yazık ki canım ülkemdeki beden eğitimi ve spor nasıl normalde diğer bütün branşlardan geride kaldıysa, matematikten, fizikten, aslında özel gereksinim çocuklarda farklı değil. Yani akademik beceriler, renkler falan çok önemli ama top atıp tutmasa da olur. Oysa ki bir çocuk bütün hayatı hareketle keşfeder. Bir bebeği düşünün, asla matematikle keşfetmez. Önemsiz demiyorum ama başlaması gereken yer orası değil. Dolayısıyla biz bunun çok ciddi farkında olduğumuz için hareket eğitiminde ısrarcı olduk. Daha iki yaşına gelmemiş çocuklarla burada çalışıyoruz. Daha erken buluşuyoruz. Sorunları çözmek için daha çok fırsatımız oluyor.
Bir prototip vardı ama çok kısırdı. Belli tabulara takılmıştı o da, hareket de öyleydi. Çok kısırdı. Biz gerçekten bu anlamda kabuğumuza sığamadık. Yani bu çok açtık. Olmaz denilen her şeyin üzerine çok gittik. Çünkü çok inandık. Çocuklara da inanıyorduk. Yapıyorlardı çünkü yaşıyorduk. Onlarla her anı yaşıyorduk. Çok keyif alıyorduk. Dolayısıyla çok kırdık. Bu kırılış nasip olan doğal olarak da aşağıdaki birçok kişinin de bunun yapılabilirliğine inancını artırdı. Dolayısıyla biz bir fabrika gibi bir sürü kişiye dokunduk.
Anka'dan önce bunu karşılayabilecek hiçbir kaynak yoktu insanların elinde. Anka ortaya çıktığı zaman da her yeni şeye tepki geliştiği gibi aslında Anka'nın verdiği eğitime de bu tepki gelişmişti. Ama Sonrasında aldığımız sonuçlarla beraber biz dikkati üzerimize, beden eğitimi, spor ve oyunu, hareket eğitimini çekebildik. Daha sonra eğitim konseptimizi geliştirerek özel eğitimle, istihdam ettiğimiz psikolog, okul öncesi öğretmenleriyle, dil gelişimi uzmanlarıyla, duysal bütünleme uzmanlarıyla beraber çok komplike bir eğitim vermeye başladık. Böylece çocuğun aslında ihtiyacı olan bütün eğitim yöntemlerini içimizde barındırıyor ve hem kolay bir çözüm sunuyorduk hem de çok daha verimli bir süreç yürütüyorduk. Bu işin bir tarafıydı. Diğer tarafı ise benim mezun olduğum, okuduğum dönemde engelliler ve spor hiçbir şekilde cazip değildi. Yani insanların işsiz kalacağı bir alan olarak biliniyordu. Oysa ki biz bu alana girdiğimizde bunun tam aksini görüyorduk. Yani çok fazla sayıda öğrenci var. Hepsinin hareket eğitimine ihtiyacı var. Ama bu işi yapmaya meyilli insan yok. O andan itibaren Anka'yı kurduğumuz günden bu yana aslında kendi eğitim modelimizi de ortaya koyduğumuz için sürekli kendi eğitimcimizi eğittik. Aynı zamanda da o işe aldığımız arkadaşların çoğunun kariyer planlamasının bu alana kaymasına sebebiyet verdi. Çünkü onlar da buradaki potansiyeli, ihtiyacı gördüler. Nitekim daha sonrasında şu anda yüzlerce kurum var. Binlerce meslektaşımız bu işi yapıyor. Evet, personelin deneyimine ihtiyacımız yoktur. Çünkü onu yetiştirecek deneyim Anka'da var. Ve bugün de bu alanı görünce bu yoğunlukta öğrencilerimiz adına seviniyoruz. Ve eğitimcilere de tabii ki her zaman şunu tavsiye ediyoruz. Anka'da çalışmış çok değerli eğitimcilerimize, belki çalışmamış arkadaşlarımıza da kendimizi sürekli geliştirmemiz ve daha iyisini yapmamız lazım. En doğrusunu, en güzelini başarmamız lazım. Çünkü çocuklarımızın da alanında buna çok fazla ihtiyacı var.
Biz çünkü çocuklarla yedi yirmi dört çalışıyorduk ve anne baba gibi yani bırakmadan çalışıyorduk. O dönem yorulduğum bir dönemdi. Yani acaba bırakmalı mıyım bu işi diye düşündüğüm bir dönemdi. Aileleri çok iyi anlıyoruz, nasıl yıprandıklarını biliyoruz. Özellikle eski ekip çok daha iyi bilir. Ve o dönemde sonra bırakmaya karar verdim kendi içimde. Yani bu alanı bırakmaya karar verdim. Çünkü hani o yorgunluk, sürantrene olmuştuk. Çocuklara tam yeterince fayda sağlayamıyor olmak beni biraz kendi içimde, işte arkadaşlarım bile belki bu kısmı yeni duyuyor yani. Yoruyordu. Yani ben bir şeyi geçiremiyorsam o an olmuyordu. Arabaya bindim, dedim ki hani yalnız kalayım bu konuyu. Çünkü benim için çok değerli bir şeydi bu alan. Onu bırakmakta biraz zorlanıyordum da. Dedim ki yalnız kalabileceğim ne var? İşte arabaya bindim, sinemaya gideyim. Hiç kimsenin olmadığı bir filme gireyim. Mesela bazı kısımları eksik anlatıyorum. Hani bırakmama sebebiyet verecek alanda çok verici bir ekiptik. Yani bu zor. Hani çok gerçekten çok zor, verici bir ekiptik. Orada yaşadığımız bazı eksiklikler de bizi bu bırakma dürtüsüne itmişti. Yani beni yaşadığım şeyler. Sonra dedim ki ya bunu çok nasıl yaparım? Bindim arabaya. Dedim ki sinemaya gideyim. Kimsenin olmadığı bir filme gireyim. Orada bir karanlıkta düşüneyim. Yolda giderken sağ tarafta bir tane çocuk arabanın camına vuruyor sürekli ve stereotip yapıyor. Kafamı çeviriyorum. <laughs> Kafamı çevirdim yani bakmamak için. Kafamı çevirdim.
Görmek istemiyorum yani o an. Hani karşıma çıksın istemiyorum. Sonra neyse sinemaya gittim. Girdim, baktım filmlere, işte hiç kimsenin girmeyeceği bir tane film. İçeriye girdim, gerçekten salon bomboş. Oturdum. Derdim film seyretmek değil, o sessizlikten faydalanmak, o karanlıktan faydalanmak biraz. Arkama bir tane anne oturdu, bir çocuk oturdu. Anne çocuğunu getiremediği için herkesin girdiği sinemaya kulağıma eğilip dedi ki kusura bakmayın işte çocuğum otizmli. Bu filmi seçtik, biraz dinlenmem lazım. Sinemada bir onlar varız, bir biz varız, bir ben varım. Gerçekten zordu yani, o an film bitmedi. Sonra ben tabii döndüm, kafamı kaldırdım, tamam dedim, mesajı aldım, bugün bırakmayacağız. <laughs> Yani devam anlaşıldı. Sonra çıktım, yine var gücümle olabildiğince devam ettim. Benim için bu o kırılma anlarından biriydi o dönem. Tabii yaşadığımız çok fazla buna benzer an var. Yani ben öğrencimle karşılıklı gerçekten gerçek duygularla göz göze bakarak dakikalarca ağladığımızı unutamam yani. Hani gerçekten karşılıklı derste bir an çocuğun o bana bakarak gerçek duygularıyla ağladığı anı hiç unutamam. Karşılıklı dakikalarca ağlamıştık yani. Buna benzer bizde çok şey çıkar, spesifik, bizi de biraz <laughs> yorar. O yüzden çok şey aldık çocuklardan yani çok şey kattılar bize.
Ben tabii Halil Hoca kadar güçlü olamam herhalde. Beni çok etkileyecek duygusal bir anımı anlatmaya kalksam sonunu getiremem diye biraz daha gerilerden bir şey seçeceğim. Tabii ki çok fazla an var. Çünkü biz hep yüreğimizle çalıştık. Öyle çalışınca da tabii ki bu tarz anıları çok fazla biriktiriyorsunuz. Bunların her biri bizim için çok değerli, kıymetli. Biraz daha kendimi kapsam dışı bırakıp öğrencimle ilgili beni etkileyen bir şeyi anlatmak istiyorum. Tabii özel gereksinim çocuklardaki farkındalık, en azından dışa vurdukları, bizim fark edebildiğimiz, gördüğümüz, gözlemleyebildiğimiz farkındalık genel anlamda düşük olabiliyor. Bunu niye böyle ifade ediyorum? Çünkü bazı vakalarda farkındalığı çok düşükmüş gibi görünen bazı vakalarda bu bireylerin daha sonra yazabildiği veya yazdıkları kitaplarda vesaire bir bakıyoruz ki iç dünyalarında bizden çok daha farkındalar. Ama tabii ki biz eğitimci olarak gözlemleyebildiğimiz farkındalığı baz alıyoruz doğal olarak. Farkındalığı düşük bir çocukla çalışıyordum nispeten ama zaman içerisinde çok iyi sonuçlar aldık. Konuşması gelişti vesaire. Öyle ki artık böyle deyimleri falan biz çalışıyorduk. Ve işte bu farkındalık gelişimindeki bir netice olarak bir gün annesinin anlattığı bir şey beni oldukça etkilemişti. Ben öğrencimle çalışıyorum. İşte hastaydı. Bana geldiği zaman ateşi vardı ve onunla şunu çalışmıştım. Her anı hayatta sebep sonuç ilişkisinde anlatarak o farkındalığı geliştirmeye çalıştığım için işte şimdi bu ateş düşürücü şurup, bak bunu aldığımız zaman o hissettiğin işte şu an ateşin var. O yüzden şunları yaşıyorsun. Bunu aldığımız zaman bunun hafiflemesini, geçmesini temenni ediyoruz. Geçer inşallah gibi. O hafta eve gittiğinde annesiyle şöyle bir konuşma yapıyor. Neden ben farklıyım? Neden böyleyim diyor. Annesi tabii biraz geçiştiriyor. Sonra annesine diyor ki bana ilaç verir misin? Annesi neden diye sorduğunda otizmim geçsin diyor. Bu o zaman anne bunu anlattığı zaman çok tabii ki benim için duygusal bir anı olmuştu bu. Çünkü bir taraftan o çocuğun o farkındalığa gelişmesine sevinmiştim. Diğer yandan Verecek bir ilacımız yoktu. Ona üzülmüştüm. Herhalde bu ve buna benzer o kadar çok şey yaşadık ki ama her biri işte bizi bugün olduğumuz kişi yaptı. Her bir anıda çocukları daha çok sevdik, daha çok gayret ettik, daha çok yüreğimizi ortaya koyduk.
Yüzlerce zihnimde geçen çok güzel anılar var mevcut. Türkiye şampiyonluklarından bahsetsek veya çocuğa basit öğrettiğimiz bir beceri mi diye. Tabii şampiyonluklar güzel ama İsmail Hocam'ın bahsettiği bizi de bu alanda bence farklı kılan o duygusallık yine gönlümde daha ön plana çıktı. İlk çalıştığım öğrencilerimden bir tanesini bana da çalışırken çok motivasyon kaynağı olan kısa bir şey anlatmaya çalışacağım. Şimdi çocuklarımız farklı, özeller. Anlamsız dediğimiz kasılmaları var çocuğun. Kendini belli periyotlarla, belli zamanlarda ilk başta çalışırken de çok sık kendini kapatıyordu. İşte gözlerini kapattı, kulaklarını kapattı ve bütün ortamdan kendini soyutlayarak kendini güvene aldı. Ben de bunu çalışmaya başladım öğrencimle. Topa da ilgisini fark ettim. Her çocuk bu eyleme giriştiğinde, kendini kapattığında topla beraber onu açmaya çalışıyordu. Tabii o kendi başına buna mücadele veya bunu aşabilecek yerde değildi. O kendini kapattığında sınıfın bir köşesinde bir jimnastik minderin üstüne gidip onun kasılan kollarını sevgi ve şefkatle göstererek tabii ki açıp sonra topla beraber oynamaya başlıyordu. Bu ilk derslerimizde iki üç dakika arayla bunu tekrar etmek zorunda kalıyorduk. Sonra tabii ki belli bir müddetten sonra çocuğun bu kendi içsel kontrolünü kendisini sağlaması için ona vakit vermeye başladım. Çocuk bu hale büründüğünde yanında topla bekleyen bir kişi kıvamında. Aslında ona şunu söylüyordum. Hadi top oynayalım. Bak sen de yapabilirsin. Topu da oynamayı da çok sevdiğini bildiğim için. Ama o çocuk işte o özel çocuk kendini kasma, kendiliğinden o içsel motivasyonu sağlayıp yapamadığı için beni o zaman dizime geliyordu. Paçamdan, dizimden tutup jimnastik minderine götürdüğü anı herhalde bir ömür unutamayacağım anlardan biriydi. Aslında bana şunu söylüyordu. Ya ben top oynayacağım seninle ama elimde değil. Hadi beni niye götürmüyorsun? Niye yardım etmiyorsun? Bu gerçekten azimle çalışmamızı sağlayan motivasyonlardan bir tanesi. Bizler çocukların hayatına dokunduğumuzda çocukların bize olan, aslında öğretmenine olan ihtiyacını fark ettiğimizde orada durup dinlenmek bilmeden bizi aşırı bir motivasyonla, azimle çalışmaya sevk eden ana unsurların başında çocukların bu hali gelmekte gerçekten.